Bu metnin anlatımında aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangileri kullanılmıştır? Günlerden birinde ufak tefek kıvır kıvır saçlı bir çocuk koltukta oturan ninesinin yanına gitmiş. Bakın çocuğu bize nasıl betimledi? Ufak tefek kıvır kıvır saçlı bir çocuk olarak betimledi arkadaşlar. Ee, üzerindeki battaniyenin altına yerleşmiş ve kocaman gözlerini açarak nineciğim Atatürk kimdir? Neden bizim için bu kadar önemli diye sormuş. Yine kocaman gözlerini derken çocuk betimlenmiş. Ninesi gözlerine gelen ak saçlarını şöyle bir geriye çekmiş, torunu koluyla sarmış ve gülümseyerek şöyle demiş. Düşün ki bir köy vardır, etrafı çakallarla kartallarla sarılmış. Oraya ait ne varsa aldı alacak, ağzından akan sularla saldırıyor ahaliye. Kimi insan var ne yapacağını bilemez halde çığlık çığlığa koşturuyor. Kimi insan var çakallara yalvaralım, kartallara ağlayalım acırlar bize diye haykırıyor. Kimisi de var ki almış eline taşı tırpanı olanca gücüyle köyünü korumaya çalışıyor. Sen ne yapardın? Çocuk kaşını çatıp yumruğunu sıkarak, bakın yine betimliyor. Tırpan taş ne varsa elime alır korurdum köyümü demiş. Ama tek başına işe yaramazdı değil mi? Herkesi ikna edersen daha kolay yenerdin onları deyince ninesi, çocuk bir an düşünerek tabii nineciğim benim gücüm yeter mi hiç, birlik olmak gerekirdi demiş. Ninesi de bunun üstüne işte düşün ki memleketimiz kocaman bir köydür. Çakal ve kartallar üzerimize saldıran başka köylerdir. Mustafa Kemal de hem eline taş tırpan ne varsa alan hem köylüleri çakallarla kartallarla mücadele etmeye ikna eden hem de kurtarandır. O sarı saçlı mavi gözlü adam bununla da yetinmeyip o köyü kocaman gelişmiş bir şehre çevirendir diye açıklamış ve Atatürk'ü yine bakın sarı saçlı mavi gözlü adam olarak betimlemiş. Bizim ufaklık anlamış tabii meseleyi. Kararlı bir duruşla Atatürk büyük adammış nineciğim, pek şanslıyız, ben de Atatürk olacağım. Bu memleketin insanları hep gülsün, iyi olsun diye uğraşacağım. Şehri kocaman yapacağım demiş. Evet, ninesi Atatürk'ün kim olduğunu bir e, hikaye şeklinde anlatmış ve bunu anlatırken de betimlemelere yer verilmiş. O halde hem betimleme hem öyküleme anlatım biçiminden faydalanılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.